Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Profilo'nun tambur temizleme programı nasıl kullanılır, hangi ilaçla kullanılır onu anlatacağım. Şimdi tambur temizleme programı öncelikle artık Profilo'nun tüm çamaşır makinelerinde var. Sizler hiç kullanmasanız dahi tambur temizleme programını makine zamanı geldiğinde size ekranda tambur temizleme kullan diye işaretini gösterecek. O zaman da kullanabilirsiniz ya da belirli periyotlarda, benim tavsiyem altı ayda bir tambur temizlemeyi kendiniz de kullanabilirsiniz. Nasıl kullanıyoruz? Öncelikle tambur temizleme programını seçiyoruz. Tambur temizleme programında bir kere makine içinde çamaşır olmayacak. Kazan içi boş olacak. Siz sıcaklık ayarlayamıyorsunuz ama makine yaklaşık altmış derecenin üzerinde bir sıcaklık yapacak makinenin içinde. Yani kendi sıcaklığını kendi ayarlayacak. Yaklaşık bir saat on dakika sürecek. Ve genellikle de şöyle bir ürün döküyoruz makinenin içine. Bu üründe de tambur temizliği yapacağız. Dışarıdan farklı ürünler kullanabilir misiniz? Belki de en çok kafanıza takılan soru bu olacak. Yani ben şahsen yetkili servisteki tambur temizleme ilacının çok etkili olduğunu düşünüyorum. Kullandık da, denedik de, diğer ürünler hakkında bilgi sahibi olmadığım için onlar hakkında kötü bir yorum yapma şansım yok. Ama servisten alacağınız şu ürün sizin tüm sorununuzu çözecek. Bu ürünü altı ayda bir ya da yılda bir makine kullanım sıklığınıza göre tamburun içine komple boşaltıyorsunuz. İsterseniz deterjan çekmecesinden de boşaltabilirsiniz. Ardından makine ne yapıyor? Çalışmaya başlıyor, su alıp altmış derecenin üzerinde bir sıcaklık yaratıyor. Ve makine içinde birikmiş kirleri, kireçleri, deterjanları yüksek hızla çözüp hepsini atıyor arkadaşlar. İşin kısa mantığı bu. Sizler de kullanırsanız daha hijyenik, daha temiz çamaşırlarınız olur. Tavsiye ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kafanızda takılanları soru ve görüş, soru ve yorumlar kısmında bırakırsanız yardımcı olabilirim. Hepinize iyi günler.